Günaydın çocuklar, günaydın. hep güler yüzlere karşılarsınız beni. Hey hey, hey, hey. günaydın çocuklar, günaydın. sabah akşam bıkmadan dinlersiniz beni. Dün gece düşündüm de, renkler olmasaydı, yaşanmazdı bu dünya. Kara bir dünyayı isteyenler var aramızda Oyun ister bazen büyükler Tabancalar, kılıçlar, tüfekler Zevk meselesi bu karışılmaz Tartışılmaz zevkler ve renkler sizin olsun Bütün bu zevkler bırakın renkleri çocuklara Hey! hey. Günaydın çocuklar günaydın hiç kırmızı bir ağaç gördünüz mü? Hey hey, hey, hey. günaydın çocuklar. Günaydın. Gökyüzü neden mavi düşündünüz mü? Başak sarı, çim yeşil, her şeyin bir rengi var. Değişmez doğanın dengesi. Mor turuncu sarı, Eflatun pembe haki, çamur Beni ister bazen büyükler, kavancılar, kılıç, artifekler zevmesi nesi bu? Karışılmaz. Ay, bu güzel hediyeleri sizler için çektik. Bu güzel hediyeleri sizler için çektik. Size verdiğimiz için çok, çok mutluyuz. İçin çok mutlu değil miyiz? Hayır ne kadar canısız çekmişiz? Ali Murat Hocam merhabalar. Gönderdiğiniz hediyeler Şanlıurfa viran Karataş İlkokulu'na ulaştı. Öğrencilerimiz burada. Hediyelerinizi dağıttık onlara. Hey, hey. Günaydın Sabah akşam bıkmadan dinlersiniz beni. Dün gece düşündüm de renkler olmasaydı yaşam.